yirmi iki Temmuz arkadaşlar dokuzu kırk geçe ilk eşleşmeler belli oldu. Hemen eşleşmelere bakalım ki bunlar değişebilir arkadaşlar. Bakın onu dokuzu elli beş geçeye kadar bunlar değişebilir. Bunlar sadece teorik eşleşmelerdir. Bu arada aşağıdaki katıl butonundan da üye olursanız da memnun olurum destek amaçlı. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman hemen tabana şey pardon tavana zirveye en yakın hisseler Emkel, İcux, onun dışında H L G O, Celha, O B S, Nugyo, Metro. Arkadaşlar bunlar tavana en yakın hisse olarak karşımıza çıkarken tabana yani dibe en yakın hisse olarak da Hedef, Özata Denizcilik, Mopaş, Datagate, Mob T L arkadaşlar bunlar da tabana en yakın hisse olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle tabloyu büyüteyim. Kendi hisselerinizde varsa buradan kontrol etmeyi unutmayın. Dediğim gibi aşağıdaki arkadaşlar katıl butonuyla üye de olursanız kanalıma çok memnun olurum diyelim. Hemen şöyle aşağı doğru çekiyorum arkadaşlar. Bakalım hisseleriniz inşallah bol bol tavan gider arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle listenin sonuna da getirmeye çalışıyorum. Hoppa. Evet arkadaşlar, evet. İyi günler diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.